Düzce Ticaret İl Müdürlüğü ve Sağlık Müdürlüğü tarafından özellikle gıda satışı yapan işyerlerine yönelik denetimler sıklaştırıldı. Marketlerde satışa sunulan sebze, meyve ve diğer gıda maddelerinin fiyat etiketleri ile alış-satış fiyatlarının kontrolleri yapılıyor. Denetim ekipleri tarafından iş yeri sahiplerine marketlerde her 10 metrekareye bir müşteri olacak şekilde planlama yapılması, market ve toplu olarak çalışan işyerlerine çalışanların ve vatandaşların maske ile girmeleri, müşterilere tek kullanımlık poşet eldiven verilmesi hususlarında hatırlatmalarda bulunuldu. Valilik tarafından yapılan açıklamada denetimlerin aralıksız olarak sürdürüleceği belirtildi ve şu görüşlere yer verildi. Haksız fiyat artışı tespit edilen yerlerde vatandaşların haksız fiyat artışı mobil uygulaması üzerinden ve ALO 175 hattından başvuru yapmalarını istiyoruz.